Merhaba, ismim Tuncer Aktaş. Asyata tarafından ithal edilen Aquator Vivo adlı iyonizeri anlatmak için bu video kaydını oluşturuyoruz. Bu cihaz üç pH ile on bir pH arasında su üretebiliyor. Pek çok iyonizerin, konvansiyonel bildiğimiz anlamda iyonizerin yapamadığı bir performanstır bu. Ve bütün bunları yaparken çok kesin değerlere ulaşabiliyor. Örneğin siz dokuz nokta iki pH seçerseniz yüzde yüz dokuz nokta iki pH'a çıkabiliyor. Bunun gerekçesi şu: anot ve katot arasında mikrosiemens olarak elektrik alanını ölçen ve buna göre iyonizasyon süresini ayarlayan güçlü bir yazılıma sahip ve yüzde yüz isabetle size istediğiniz suyu verebilen bir cihaz. Bu teknoloji dünyada sadece bu cihazda var. Aynı zamanda dünyadaki ilk mobil iyonizer de bu. Dilediğiniz her yere götürebiliyorsunuz doğal olarak. Geleneksel iyonizerlerden farkı filtrasyonun olmaması. Dolayısıyla güvenli suya ihtiyacımız var bu cihazda. Şebeke suyunuz güvenliyse güvenli şebeke suyuyla kullanabilirsiniz. Eğer e, damacana kullanıyorsanız damacana suyuyla kullanabilirsiniz. Ama çok şaşırtıcı tarafı şu, arıtma sistemleriyle de kullanabilirsiniz. Demineralize suyun nasıl iyonize edilebildiğini, mineral kartuşlarıyla nasıl zenginleştirildiğini videonun devamında ayrı bir başlık altında anlatacağım.